Gerçekten bu popper'ı çok sevdim.
İçinde bulunduğumuz gezegende bizler sadece misafiriz. Kıyı balıkçılığının nirvanası shore jigging disiplinidir. Sürprizlere açık olduğu kadar aynı zamanda da tehlikelidir. Bulunduğumuz ortamdaki canlılarla yaşamak istiyorsanız seçenekler belli.
Teveşir Yego.
Onlara saygı duy, uyum içinde yaşa ve onlara ait olan toprakları kirletme. Çünkü bu topraklar vahşi bir dünya.
Evet, herkese merhaba. Kamp yapacağım bölgenin ilerisine geldim. Şimdi malzemelerimi açacağım. Atışlara başlayacağım. Shore jigging, popper, spin, her şeyi çalışacağız arkadaşlar. Evet, umarım bize rast gelir. Hava güzel, umutlar yüksek, mera harika. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz. altmış yüz elli atarlı S G S iki ve S G S altı otuz yüz atarlı kamışım var. Öncelikle bir e, altmış yüz elli S G S onu deneyeceğim. Çünkü bunu daha önce hiç atmadım. Ağır jigle başlayacağım. seksen gram, yüz gram duruma göre bakacağım arkadaşlar. Evet. üç metre lider kullanıyorum. Merada büyük balıklar taşa girip sürtmesin diye. Ama her ne kadar istediğiniz kadar kullanın. Balık kopartmak istedikten sonra bir şekilde kopartıyor. Yani yetmişlik seksenlik anca onlara birazcık şey. Öncesinde bir popper atayım arkadaşlar.
Gerçekten bu popper'ı çok sevdim. Efsane bir şey. altmış sekiz gram. Suyun üstündeki şapırdatmaları inanılmaz. Ya kullanan vardır illaki. Kullanan yoksa kullandığında bana hak verecektir. Suda tuna, işte kılıç, kuzu, yüzeye çıkan kuzu, dev orkinos, yazılı orkinos. Hiç affetmez arkadaşlar. Öncelikle bunu biraz çalışalım bakalım. Neler olacak göreceğiz. Rast gelsin. Popper'ımızı çalıştıralım bakalım. Hava gerçekten güzel. Rüzgar istediğim gibi. Dalga da neredeyse hiç yok. Meraya baksanıza. Önlük, önü. Ah, efsane gitti. Kalamasını ayarlayayım. Heh.
Evet. Güzel bir yazılı orkinos aldım. Herkese rast gelsin. Oh. Huh. Sardine slider altmış gram. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Huhu. S G S altı otuz yüz. Tekrardan selamlar. Dur oğlum, dur oğlum, tamam. Evet. Güzel bir yazılı. Sardine slider pink. Daha ileri sizlere rast gelsin arkadaşlar. Dur. Evet. Şimdi balığımızı temizleme aşamasına geçeceğiz. Evet. Balığı temizleyip pişirdikten sonra yavaştan çıkışa geçeceğim. Oradan sonra da çadır kurulum aşaması vesaire birkaç işim var. Onları halledeceğim. Orada da beraber pişirip yiyeceğiz. Macera kaldığı yerden devam ediyor. Haydi bakalım balığımızı temizleyelim, pişirelim, yiyelim. Evet, gerçekten kısır bir döngüdeyiz. Ama ona rağmen gördüğünüz gibi yine güzel bir buçuk iki kilo arası. Şöyle elimi yanıma koyayım arkadaşlar. Yani bir buçuk iki kilo arası güzel bir balık. Haydi bakalım temizlemeye geçelim.
For so long, I was living my life oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. It never broke me down to my knees, where it wanted me to be. Turn on the love for myself, I go up on the down. See me for me.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deniz suyunda yıkadım. Tertemiz. Efsane oldu. Şimdiden bana afiyet olsun. Çok güzel görünüyor.
Watch the sun as it falls out of sight, setting on.
All the shadows that I overcome, pulling stars from the night.
Evet, bugün Mart'ın yirmi ikisi. Balık halen hızlanmış değil. Ama olsun. Sonuçta güzel bir aksiyon yaşadık. Umarım bu balığı, yazılı orkinosu beni takip edip de tutamayan varsa en kısa zamanda tutar. Gerçekten bunu büyük bir içtenlikle diliyorum arkadaşlar. Aksiyonu çok keyifli. Çok zevkli bir balık. Tabii bu ağır siklet takımımla <laughs> eşek istavriti gibi çektim ama o bir e, ayrıca bir dipnot olarak yani <laughs> onu belirteyim. Ama yine de olsun. Çok keyifli. Aksiyonu bile yeter. Şimdi gidiyoruz yavaştan. Uzun bir yol beni bekliyor. Tırmanacağım dağ bayır. Sonra kamp alan, alanıma ulaşacağım. Oradan sonra da çadırımı kurarım. Hava kararmadan. Ateşimizi yakarız. Hava karardığında da ateş yaksak da olur, sıkıntı yok. Sonra da balığımızı pişiririz. Bayağı yorulduk. Çıkış bölgesine az kaldı. Şimdi birazdan çıkışa, tırmanışa geçeceğim. Oh. Yukarıya bulabilirsem. Haydi Tolga. Yapabilirsin. Manzara bu.
Evet, yaklaşık altmış santim. Güzel bir baraküda. elli beş altmış arası. Herkese rast gelsin. Savage Gear Y O yirmi dokuz gram sinking. Hava devam. Evet, hava kararmadan yetiştim arkadaşlar. Buraya çadırımı kuracağım. Ondan sonra da baraküdaya geçeceğiz. Hızlıca henüz saatini geçirmeden baraküdaya atıp ondan sonra şöyle bir ağaçlardan toplayıp yakala pişir. Tuttuğumuz balığı yiyeceğiz. Evet. Çadırımızı hemen kuralım. Minderimi de içine atayım arkadaşlar. Evet, çadırı çadırı kurduk arkadaşlar. Bir yarım saat, bir saat baraküda deneriz artık. Evet. Fiu. Ateşte şey yapacağım. Sağlı sollu. Bakın şöyle göstereceğim şimdi. Evet. Deniz suyuyla yıkamıştım zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oh. Baksanıza ikiye böldüm. Bunu birazdan közün üstüne yatıracağım. Şu şekilde. Taptaze cam gibi balık. Közü yaptıktan sonra yani yanarken bir taraftan da biberleri atarım. Onlar közlenir. Sonra da balığımızı pişirip afiyetle yeriz. Evet. Şöyle içine tuz da atalım. Haydi bakalım. Şili biber piş. Şalgam da getirdim. Balık şalgamsız olmaz diye. <laughs> Biberlerimiz pişiyor. Şekil A'da görüldüğü üzere. <laughs> Evet, balığımızı közün üstüne yatırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Oh. Közde ekmeğimiz de kıtır kıtır oldu arkadaşlar. Ekmek tazeydi ama közün üstüne yatırayım dedim. Oh. Diğer parçayı da sonra yiyeceğim. Hani diğer parçayı da pişirecektim ama vazgeçtim. Onu daha sonra yiyeceğim. Bu bana yetecek çünkü fazlasıyla. Bu arada evet, çadırımın yanında içeceklerim de var. Dışarıda soğuk olduğu için otomatik olarak soğuyorlar arkadaşlar. Çadırım da burada. Balığımız oldu sayılır. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Lokum gibi et. Şili biberlerimizi de şöyle alalım. Ekmeğin içine koyalım. Oh. Evet. Vay, kurt gibi acıktım, kurt. İşin <laughs> en keyifli, en zevkli yerine geldik arkadaşlar. Şimdi sıcak sıcak peçetenin üstüne koydum. Ekmeğim kıtır kıtır, onu da koydum. Şey yaptım, ekledim. Şili biberimi ekledim. Şalgamımı doldurdum. Limonumu kestim. Artık yavaştan finişe geldik. Evet, şimdi yeme faslına geçiyorum. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gerçekten çok acıktım. Bekleyemeyeceğim. Haydi bakalım. Oh.
Hmm. Odun ateşinde pişince gerçekten bir başka oluyor ya. Çili biberimizi ekledik. Orkinosumuzun löpetinden şöyle dağıtalım üstüne. Kılçık varsa ayıkla. Kılçık da gerçi çok olmuyor ama. Evet. Üstüne bir güzel de limon sık. Evet arkadaşlar, spesiyel şu, şu şekilde limon, çili biber, orkinos eti taze ve şalgam. Olmazsa olmazı. Hakkınızı helal edin, yiyorum. Aman Allah'ım. Yere uzanacağım. Yere uzanacağım. Bu yemeğin tadı yerde çıkar. Hmm. Şalgamla beraber efsane. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben de bunu bilirim. Ve ona göre kamplı, yakala, pişirli, balık avlı videolar hazırlarım sizler için. Gerçekten daha yeni başlıyorum. Balık çok kısır, verimsiz. Ama yine de gördüğünüz gibi şükürler olsun Rabbime yiyeceğimizi veriyor. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricam. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.